Normal dere kenarında kendiliğinden bir sürü domates yetişmiş. Ben de onları birkaç gündür takip ediyordum. Şimdi domatesleri toplamaya geldim. Bakın şöyle. Bunları biliyorsunuz. Hani böyle değişik küçük oluyor ya, süs gibi. O domateslerden var. Artık cinsi nedir? Siz daha iyi bilirsiniz. Şurada yine aynı. Şunlardan domates. Şurada bir sürü var yine aşağılara doğru. Burada salkım salkım şu aralara doğru yine o domateslerden. Aralarda yine var. Şöyle. Şu kıyı boyunca şu gördükleriniz hep domates. Şu kıyı boyunca görünenlerin hepsi. Daha sonrasında devam ediyorum. Böyle bir dere kenarında kendiliğinden olmuşlar. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle tabi. Şöyle devam ediyorum. Evet. Kendiliğinden çıkmışlar buralarda domatesler. Tabi poşette bayağı bir topladım. Gene toplamaya devam edeceğim. Çeşit çeşit domatesler var. Şöyle. Cins cins. Bakalım. Toplayacağım biraz daha. Şöyle şu karşıda da var. Onları da göstereyim önce. Şu tarafa doğru bir gideyim. Bunlar da yine miniklerden. Burası da yine aynı. Şöyle salkım salkım. Şöyle. Şurada bir tane üçlü var. Üçlü. Bu büyük ihtimal pembe domates. Pembeye benziyor. Burası yine böylece domates. Bakın şöylece hep domates. Karşı kıyılarda da var. Şu karşı kıyılarda da hep domates var.